Müvekkiller karakolda işkence görmüşlerdir. Bununla ilgili biz suç duyurusunda bulunduk. Bu suç duyurusu üzerine iddianame hazırlandı ve dosya Asliye Ceza Mahkemesi'nde devam etmektedir. Bugün ilk duruşma gerçekleşti. Duruşmada biz bu davanın Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülmesi gerektiği yönde talepte bulunduk. Bu talebimiz şimdilik dikkate alınmadı. Bir sonraki duruşma on iki Mayıs tarihinde. İşkence bir insanlık suçudur. Hani vatandaşlarına işkence yapan, kötü muamelede bulunan, kamu görevini kötüye kullanılan kolluk görevlilerinin görevden el çektirilmesi gerekir. Bu şekilde polislik yapılmaz. Bu zihniyette olan insanların kamu görevi yerine getirmesi doğru değildir. Bu aynı zamanda görevini layıkıyla yapan, kurallara uyan, hukuka saygılı kolluk görevlilerine de haksızlık oluşturmaktadır. Bu zihniyetteki kolluk görevlilerinin toplum sağlığı açısından görevden el çektirilmesi gerekir.
Ben Samet'in babasıyım. Ben hak hukuktan yana adaletin yerini görmesini istiyorum. Başka bir şey istemiyoruz. Bu polislerin yüzünde öbür kolluk kuvvetlerinin kötü görülmesini hiçbir zaman istemedik de böyle kolluk görevinde görev yapan insanları istemiyoruz yani. İşkence olmaması gerekirken kendileri adalet sağlamaya çalışıyorlar. Bunu savcımıza ve <clears throat> savcı hakimlerimize bırakıyoruz. Vicdanına ve adaletlerine bırakıyoruz. Yalan dolan kimse konuşmasın bugüne kadar. Resimler, deliller elimizde yani.
Çok üzülerek söylüyorum. Bir devlette hukuk ayaklar altına alınıp güçler savaşına döndüğünde ve kamu görevlileri kendisini hukukun yerine kendi adaletlerini ortaya koyma sürecine girdiklerinde orada siz devletten, kurumsallıktan, adaletten bahsedemezsiniz. Polis ancak ve ancak savcılık ve hukukun gereği doğrultusunda görevini yapar. İşkence yapma hakkı yoktur. Dayak atma hakkı yoktur. Sövme, hakaret etme hakkı yoktur. Birkaç kişi olabilirler ama kim olursa olsun yapmamalı. Bu polis teşkilatına da, polisin halkın polisi olma anlayışına da doğrudan karşı bir şey. Açık bir işkence var, açık bir insanlık suçu var ve adaletten bu cezaların açık bir şekilde yargılanmasını ve açıkça cezalandırılmasını istiyoruz. Bu gençlerin, bu ülkenin çocuklarının bu tür bir muameleye tabi olması doğru değil. Daha önce Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bunu gündeme getirmiştim. Aradan bir yıl geçti ancak mahkemeye gelebildik. O da hazırlanan dosya Bir insanlık suçunu öngörmüyor, bir işkenceyi öngörmüyor. Sadece yaralamadan dolayı çok hikayeler gördük bununla dair. Gerçekten on Ekim davasını izledik, Sivas davasını izledik. Bugün bunu izliyoruz. Evet, adeta aklımızla alay edilen bir süreci yaşıyoruz. Evet, ben bu arkadaşların bu gösterdikleri çaba ve mücadele, bu direngenlik bütün tehditlere rağmen, bütün izlenmelere rağmen ortaya koydukları tutum bu ülkede gençliğin, insanların güvenecekleri bir yapının içinde yaşaması için verdikleri mücadeledir. Çünkü bunlar verdikleri bu mücadeleyle arkadaşlarını, gençleri, diğer arkadaşlarımızı da gerçekten güvenli bir şekilde polisin asli temel görevini yapma konusunda bir duyarlılık göstermiş olacaklar. Yoksa herkes keyfine göre ben yetkimi altı yüz elli yediden aldım, istediğimi yaparım, istediğimi ederim, istediğimi işkenceye tabi tutarım, istediğimi bilmem ne yaparım meselesi üzerinden bu süreç yürümez. Dolayısıyla bu dava bir kamu davasıdır, bu dava bir insanlık suçudur, bu dava bir işkence suçudur. O yüzden sonuna kadar bu mücadelenin yanında olacağız, takipçisi olacağız.